gibi yani SETA işte Türkiye'de gerçekten haber yapan gazetecileri karalamaya çalışıyor. Ama mesela bunlar hiç görülmüyor. Devletin resmi kanalları gidip El Nusra'dan ödül alabiliyor. Peki bu mesele ne? Ayrıntısı nasıl? Bütün bunları gazeteci arkadaşımız Mustafa Seyfullah Kılıç'tan alacağız. Günaydın.
Günaydın Musa Bey.
Günaydın. Evet. Nedir bu mesele? Yani ne zaman oldu bu? Nasıl oldu?
Şimdi bu geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz ay daha doğrusu oldu. Aslında birden fazla kere gerçekleşti bu ödül olayı veya TRT'nin, TRT ekibinin, işte TRT World ekibinin bu insanlarla olan diyaloğu. Bu geçtiğimiz bir sene içerisinde aslında açık açık şunu gördük. El-Kaide'nin yani Heyet Tahrir Şam'ın kendi basın grubuyla TRT World ekibinin İdlib'de biz ortak çalıştığını gördük. Bu ödül de bunun bir tezahürü. Şimdi şunu anlamak gerekiyor ilk önce. Suriye'de El-Kaide'nin ne işi var? Heyet Tahrir Şam, El-Kaide'nin nasıl bir uzantısı, ona bakmak lazım. Ondan sonra bu ilişkiler ağına bakmak lazım. Heyet Tahrir Şam sizin de konunun başında bahsettiğiniz gibi Suriye El-Kaide'si Nusra Cephesi'nin devamı niteliğinde. Savaşın başlarında Nusra Cephesi adıyla kurulan, o dönem işte Eymen el-Zevahiri'ye bağlı olan Nusra Cephesi daha sonra IŞİD ve Nusra Cephesi olarak ayrıştılar. Yollarını ayırdılar. Ve daha sonra da Nusra Cephesi şimdi ismini tekrar değiştirerek Heyet Tahrir Şam adını aldı. Aslında Heyet Tahrir Şam El-Kaide'ye bağlı birden fazla örgütün Suriye'de bir araya geldiği, lider olarak Eymen el-Zevahiri yani Üsame bin Laden'den sonra El-Kaide'nin genel emiri ve lideri kabul edilen Eymen el-Zevahiri lider olarak tanıyan, bir nevi halife olarak tanıyan, halifelik terimini çok fazla kullanmasalar da bir örgüt. Şimdi bütün dünyada Heyet Tahrir Şam bir terör örgütü olarak kabul ediliyor. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Heyet Tahrir Şam'ı geçtiğimiz sene, daha doğrusu bu sene başlarında bir terör örgütü olarak kabul ettiğini de dünyaya duyurdu. Fakat geçtiğimiz aylarda bu sözünü ettiğimiz ödül verme olayı gerçekleşti. Biraz basından uzaktı, üstünü kapattılar falan ama daha sonra işte muhalif gazetecilerin şeyiyle, maharetiyle ortaya çıkarıldı. Bu Heyet Tahrir Şam kendi web sitesinde bu ulusal hükümet adıyla kurmuş olduğu, Kurtuluş Hükümeti adıyla kurmuş olduğu oradaki sözde hükümetin web sitesinde kısa bir süre bu olayla ilgili resmi ve videoyu yayınladı. Daha sonra da büyük bir ihtimalle Türkiye'nin baskısıyla olsa gerek bunları kaldırdı. Şimdi Heyet Tahrir Şam ne dedik? El-Kaide'nin devamı.
Bunlar İdlib'de bir hareket kurdular, siyasi hareket 2017 yılında. Bu Kurtuluş Hükümeti adıyla kuruldu. Bunu da ilk başlarda aslında 2016-2015'e falan dayanıyor geçmişi. Rakka'da IŞİD, bunların rakip olarak gördüğü IŞİD Rakka'da kendi hükümetini kurduğunda bunlar da bir alternatif hükümet kurdular İdlib'de. Ve İdlib bölgesinde siyasi hareketini oluşturdular. İşte bu sözde hükümetin bakanlıkları oluşturuldu falan. Hatta TRT World'a ve TRT ekibine ayrı ayrı iki kere verilen bu ödüllerde yine El-Kaide'nin İdlib'deki Kamu Hizmet Bakanı Muayyet Hasan, İçişleri Bakanı olarak lanse ettikleri Ahmet Latif de bu ödül törenlerinde bulundu. Çok enteresan da bir şey söyleyeceğim. Ödülü veren Fevaz Hilal, aynı zamanda Kurtuluş Hükümeti, yani El-Kaide'nin İdlib'deki Kurtuluş Hükümeti'nin siyasi biriminin başındaki kişi, Eymen el-Zevahiri ile ve Üsame Bin Laden'le 2000'li yıllardan önce 1995'ten sonraki dönemde Veziristan bölgesinde, Miranşehir bölgesinde görüşmüş. O bölgeye gitmiş gelmiş. Onlarla çok yakın ilişkisi olan bir insan. Ve kırmızı bültenle bütün dünyada El-Kaide üyesi ve yöneticisi olduğu gerekçesiyle aranan bir insan. Yani TRT World'da bu ödülü veren kişi kırmızı bültenle aranan bir kişi. Ve biz bütün bu tartışmaları, işte Osman Öcalan meselesi, işte Cemil Bayık meselesi, işte hükümetin Cemil Bayık meselesinin işte röportajının yayınlanmasından dolayı işte söz konusu gazeteyi kınaması falan. Tam bu tartışmaların ortasında bir de böyle bir meseleyle şey oluyoruz, muhatap oluyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi Fevaz Hilal'in Türkiye ile ilgili açıklamaları da var mesela. Kurtuluş Hükümeti lideri olan Fevaz Hilal'in bu Türkiye'nin İdlib'deki gözlem noktalarıyla ilgili bir açıklaması vardı basında geçtiğimiz aylarda görmüştük.
Hı hı.
Türkiye'yi, bölgeyi aslında çağıranın bu Kurtuluş Hükümeti olduğunu kendileri açıkladı. Bu gözlem noktaları kurulmasını. Bu gözlem noktaları kurulmasını da o bölgedeki İdlib bölgesine Suriye hükümetinin ve Rusların yaklaşmaması için yaptıklarını söylediler. Ama diyor ki bu adam, biz diyor bunun için Türkleri Türkiye'yi davet ettik, çağırdık. Türkiye'de geldi, gözlem noktaları kurdu. Fakat görüyoruz ki bu gözlem noktalarını kendileri korumaktan aciz. Bir an önce İdlib'e müdahale etmeleri gerekir Türkiye'nin diye son zamanlarda çok yoğun bir baskı yapıyor ve propaganda yapıyorlar. Şimdi burada söz edilen mesela ödül alan TRT muhabirleriyle ilgili çok ilginç bir bilgi var elimde. Ubeyde Hitto, yine kameraman olarak Mehmet Faruk Yüce ve Hasan Arber isimleri var.
Hı hı.
Ubeyde Hitto ilginç bir isim.
Nusra ve IŞİD ayrışmasının olduğu dönemde Halep bölgesinde, bu Halepli bir Suriyeli, Halep bölgesinde o dönem konuşlanan IŞİD'in yayın organı olan Amak Ajansı'nın ilk kurucularından
Hı hı.
aynı zamanda. Ve biz şimdi bu adamı TRT World muhabiri olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bu kişi IŞİD'den ayrılıyor.
Çok ilginç, evet.
Belirli bir anlaşmazlık yaşıyorlar. 4 kurucusundan birisi Amak Ajansı'nın, IŞİD'in. Oradan ayrılıyor ve tekrar Nusra cephesine katılıyor. Daha sonra da Nusra cephesi, gerek Nusra cephesi adını kullanırken, gerek daha sonra HTŞ yani Heyet Tahrir Şam adını kullanırken onların basın yayın ajansı içerisinde görev alıyor.
Hı hı.
Daha sonra da biz bu adamı TRT World'un muhabiri olarak görüyoruz ve İstanbul'da yaşıyor. Yani ilişkiler ağı o kadar enteresan bir biçimde içeri girmiş ki sizin de konunun başında bahsettiğiniz gibi SETA ülke içerisindeki muhalif gazetecileri fişlerken arka planda da aslında TRT içerisindeki kadrolaşmanın da, yani ödül almayı bir kenara bırakın, TRT içindeki kadrolaşmanın da çok ileri düzeye gittiğini görüyoruz. Mesela başka bir daha önce sosyal medyadan yaptığım bir takipte muhalif bir gazeteciyle TRT'deki bir gazetecinin tartışmasına şahit oldum. O tartışmadan da şu sonucu çıkarmıştım. TRT içerisinde sadece Suriye'den gelen El-Kaide tandanslı isimlerin değil, Hizbullah davasından, İBRC davasından daha önce ceza almış, yargılanmış veya bu davalardan bilinen isimlerin de TRT içerisinde istihdam edildiğini öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Yani sadece ödül alma meselesi yok. Çünkü ödül verdikleri muhabirler, El-Kaide'nin TRT adına ödül verdiği muhabirler aynı zamanda aslında zamanında kendi basın yayın organlarında çalışan insanlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Anlıyorum. Valla çok çok ilginç tabii bu bilgiler ve bu bağlantılar. Bütün bunları bize berrak bir şekilde anlattığınız için çok çok teşekkürler.
Evet, burada bahsi geçen terör örgütü diye nitelediğimiz örgüt Heyet Tahrir Şam arkadaşlar. Heyet Tahrir Şam aslında bir çatı örgütü. Bünyesinde birden fazla örgütü barındıran bir çatı kuruluşu. Heyet Tahrir Şam Suriye El-Kaide'sidir. Yani El-Kaide'nin Suriye koludur. Eymen el-Zevahiri'ye bağlıdır. Üsame bin Laden ve Eymen el-Zevahiri'nin öğretileri ve liderliği noktasında hareket ederler. Her ne kadar Heyet Tahrir Şam Eymen el-Zevahiri'nin öğretilerinden uzaklaştığını söyleseler de bünyesindeki örgütler halen El-Kaide'ye beyatlıdır ve bütün dünyada üyeleri ve liderleri kırmızı bültenle aranır ve terör örgütü olarak kabul edilir. İşin garibi Türkiye'de de terör örgütü olarak kabul edilir. Hatta cezaevlerinde Heyet Tahrir Şam üyesi olduğu için yatan insanlar var. Terör örgütü üyesi oldukları için. İşte TRT ve TRT World, TRT World da TRT'nin İngilizce haber kanalı. TRT World ve TRT'nin İdlib'de yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Heyet Tahrir Şam örgütü devrime katkılarından dolayı, aynen böyle internet sitesinde verdiği şekilde devrime katkılarından dolayı TRT World ve TRT'yi onurlandırdı şeklinde çıktı internet sitesinde. Evet. Heyet Tahrir Şam'ın bünyesinde yine El-Kaide'ye beyatlı olan, geçtiğimiz senelerde 13 yaşındaki bir çocuğun kafasını Esad yanlısı olduğu gerekçesiyle kameraların önünde kesen Nurettin Zengi gibi gruplar da var. Heyet Tahrir Şam içerisinde. Bütün dünyada terör örgütü olarak biliniyor. Bunun altını tekrar çizelim. Şimdi internet sitesinde, Heyet Tahrir Şam'ın internet sitesinde şu şekilde geçti haber. Kurtuluş Hükümeti lideri Fevaz Hilal, TRT muhabirleri ve yapımcıları Hasan Arber, Ubeyde Hitto ve Mahmut Faruk Yüce'yi onurlandırdı denildi. Bu şekilde geçti internet sitesinde. Ve enteresan olan şeyleri söyleyeyim. Şeylerden birisini söyleyeyim. Mesela burada ismi geçen Ubeyde Hitto aslında Heyet Tahrir Şam'ın içerisindeyken bir süre önce IŞİD'in basın yayın organına katılmış. Daha sonra oradan tekrar ayrılmış. Tekrar Heyet Tahrir Şam'ın içine girmiş ve basın yayın işleriyle ilgilenmiş. HTŞ ile ilgili videolar çekerken sonra nasıl olduysa bu adam TRT'de muhabir olarak çalıştırılmaya başlanmış. Çok ilginç. Burada da şunu eklemek istiyorum. Yani burada niyetim TRT'yi terörle iltisaklandırmak falan değil. Kimse böyle bir kurnazlığa girmesin. Ama yapılan yanlışa dikkat etmek istiyorum. Bunu bir muhalefet partisinin kanalında yapılmış olsaydı veya ödül almış olsaydı böyle bir şey, ne kadar gürültü çıkaracaklarını varın siz düşünün. Maalesef bunlar yapılmaya devam ediliyor. Bununla da kalmadı. Bu haberi yapan gazetecilerle ilgili TRT hem ceza davası açtı. Yani hem ödülü aldılar, hem bu olay gerçekleşti, hem de bu haberi yapan gazetecilere TRT ilginç bir şekilde dava açtı. Hem ceza davası açtı, hem de tazminat davası açtı. Manevi tazminat davası.
Bu İstanbul 8. Asliye Mahkemesi'nde görüldü. 8. Asliye Mahkemesi, İstanbul'daki 8. Asliye Mahkemesi bunu haber değeri taşıdığı için bunun cezalandırılmayacağına dair bir karar çıkarttı. Tabii ki TRT'de ne yaptı? İstinafa gitti. İstinafta da çok ilginç bir karar çıktı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 4. Hukuk Dairesi ceza davasını kaldırdı. Fakat TRT'nin terör örgütüyle iltisaklandırılmaya çalıştığını ve TRT'nin manevi değerini yerlere düşürmeye çalıştığı gerekçesiyle bu gazetecilerle ilgili tazminata hükmetti. Ve İcra Dairesi de bu tazminat kararından sonra bu gazetecilerle ilgili icra davası açmaya başladı. Tabii bu gazeteciler de ne yaptılar? Gittiler Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulundular ve Anayasa Mahkemesi de bu kararı ortadan kaldırdı. Yani bunun bir haber olduğunu, yalan olmadığını, yönlendirme olmadığını, haber değeri olduğu için ve haber özgürlüğü ve fikir özgürlüğü olduğu için bunun da herhangi bir ceza verilmeyeceğine karar kıldığı en sonunda. Yani Türkiye'de her gün kalktığımızda acaba bugün ne tür gariplikler yaşanır diyoruz ya. Her gün artık kendilerini bir şekilde aşmaya başladılar. Bu da o garipliklerden bir tanesi sevgili arkadaşlar.